Vatandaş mağdur. Aydos Ertuğrulgazi Mahallesi hiçbir ayrım yapmaksızın hepimiz burada bir aile olarak hakkımızı sonuna kadar arayacağız diyor. Pendik Belediyesi Başkanı'ndan bir açıklama bekliyor.
Pendik Belediyesi'nin kendi özel şirketleri var. Kendi özel şirketlerine bir takım yerler çıkarıyor oradan. Tamam mı? Pendik Belediyesi'nin bak bütün 8 parsel hariç bütünündeki şeye hak çıkarmış. Tamam mı? Yani bazılarında oradaki hak sahiplerinden daha fazla hak çıkarmış. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir şey ben anlamıyorum ya. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Ne diyeyim ben? Söyleyecek Allah sonumuzu hayretsin yani. Yapacak bir şey yok. Kendi elimizle seçtik. Bu adamları kendi elimizle seçtik. Yanımızdaki, çevremizdeki insanlar bize hakaret ediyor. Diyor ki siz bu adamları seçtiniz, başımıza getirdiniz. Bunlar da bizim başımıza geldi. Kardeşlerimiz, arkadaşlarımız yıllardır oranın emeğini, pisliğini çekti. 400 metre milli emlak bize hak tanıdı. Devlet bize hak tanıdı. Bu adam bizi 168 metreye sıkıştırıyor. Böyle bir şey olmaz abi. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir hak olmaz. Böyle bir insanlık da olmaz.
Dilekçe verdim ben. Bak gerçek dilekçe bu şimdi. Kabul edenler. Tamam, içeriye verdim ben. Bu dilekçem bu. Şimdi arkadaş söyledi. Aslında var ya, gerçeğin işi şu. Biz orada 90'dan beri biz oradayız. Bak 2023 kaç sene olmuş? 33 sene. 33 senedir biz oranın kahrını çekiyoruz. Yemiyoruz, içmiyoruz, vergisini veriyoruz, her şeyiyle. Tozuyla, toprağıyla, çamuruyla uğraşıyoruz. Ama son noktaya geldi, orası değerlendi. Şu anda İstanbul, Pendik'in en değerli yeri orası. Biz hakkımızı istiyoruz. Bize bak şimdi belediye hiç alakası olmayan biz kardeş olduk. Parasını bize ödetiyor. Vergisini bize ödetiyor ama diyor ben seninle arkadaşım diyor. Hatta bazı parsellerde %51, yani %51 ne demek biliyor musun? Bizim hiç hakkımız yok. Hak sahibi değilsiniz diyor.
Ya sözümüz var, söz sahibi değiliz yani.
Şimdi oraya imar açtığı zaman hak sahibi kesinlikle siz değilsiniz diyor. Niye değil? Çünkü %51 benim hakkım diyor. Siz ne yaparsanız yapın. Gidin isterse Ankara'ya gidin, nereye giderseniz başvurun. Ondan sonra diyor ne yapacaksınız diyor. Ben ne istersem o. 5 kat mı istiyorum? 5 kat. 10 kat mı istiyorum? 10 kat. Yani bizim elimizi kolumuzu bağ.
Peki daha önce Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na da bildirmiştim.
Hakkı sahip değiliz tabii. Söz sahibi değiliz yani.
Aynı bildirdik, bize hep red geliyor. Sadece şu an en son ne oldu biliyor musun? En son ben dernekte de yöneticiyim. En son ne oldu? Heyet dedi. Bilirkişi atayacağız dediler. Onun üstüne de bir plan proje çıkarttılar. Bilirkişi de gelmedi, onu bekliyoruz. Yani vicdana bilirkişi diyecek ki bu bunların hakkı diyecek derse. O da derse.
4706 yasal sayıya göre bize yerleri satması gerekirken 1/5'lik planları Pendik Belediyesi yaptıktan sonra Onu yaparken de %20 bizden kesti, 280 metre üzerinde sizin yeriniz top olarak kesti. Bundan kalacak, bundan sonraki süreçte daha size yer kesilmeyecek demesine rağmen 1/5'li planlarını yaptıktan sonra kalktı Şehircilik Bakanlığı'na işe attı. Biz gittik oraya da bugünkü olduğu gibi orada da dilekçelerimizi verdik. Dilekçelerimizin karşılığında da henüz davalarımız devam ediyor. Bir rezerve alanı olarak ayırmış. Biz rezerve alanı olabilmemiz için bulunduğumuz yerde ikamet etmememiz gerekiyor. Bir çoğunluk olduğu halde, yani orada bir halkın olduğu, bir muhatabı olduğu halde rezerve alanı nasıl ilan edebilir? Böyle bir hakkı da yok. Kanunen de yok. Dönüyor 280 metre bize yeri satıp dönüp onun beraberinde de tekrar bir daha %40 Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na atarak %40 daha kesmesi ikinci bir hukuksuzluk. Yani Türkiye'nin hiçbir yerinde görülmemiş bir tane emsal göstersinler. %60 yer kesiyor.
Burada bir amcamız daha var. Buyurun.
Şöyle bir şey dile getireyim ondan sonra.
Şimdi
Bir saniye.
hepiniz sağ olun, bizim sesimizi duyurmaya geldiniz. Şimdi bir şeyin karşılığındaki maddi adet söylediği fiyattan bu vatandaş alırsa hırsız olur mu? Bizi hırsız yerine koyuyorlar, işgalci yerine koyuyorlar. Niye? Bu halk fakir. Hiçbirimizin altında Mercedes'i yok, katları, yatları, yazlıkları yok. Herkes Anadolu'dan gelmiş. Yolu bana kendi imkanlarıyla yapmış, suyu kendi imkanlarıyla, kuyu kanalıyla, elektriği kabloları şuradan buradan toplayarak getirmiş. Sonradan doğalgazı bilmem ne değer kazanırken devlet bir şeyler yapmaya çalışmış oldu. Şimdi biz paramızı verdik. Dedim ki benim size burayı parayla satıyorum. 350 metrekareyi bizden aldılar, eyvallah. Dedikleri parayı ödedik. Şimdi bunu değerlenince bizi kültürsüz, Anadolu'nun bağrından gelen fakir insanlar oldu. Hakkını arayamayacak insanlar çoğunluğu öyledir. Bakarsanız buradaki resimlere hiçbiri ağım şahım, giyimi yok, arabası yok. Belki de yürüme gelen insanlar vardı. Benim de arabam yok. Yürüme geldim yakın olduğu için. Şimdi bizi hırsız yerine koymaktan bu belediye vazgeçecek. Kendi söyledi, paramızı aldı. Kartal Belediyesi'ndekiler belediye, Tuzla Belediye, Sultanbeyli Belediye, bu belediye farklı bir belediye. Kanunlarda hepsi aynı belediyedir. Kartal Belediyesi'nde bir kişi, gecekondu sahibi bir kişi 4 tane daire aldı. Şu anda oradaki binaları gider çekebilirsiniz. Yani vatandaş orada zenginleşti. Bizim zenginleşmemizi, çocuklarımızın iyi okullarda okumasını, iyi hastanelerde tedavi olmamızı bunlar istemiyor. Bunların yaptığı imarda bir tane daire bu vatandaş alamıyor, parasını ödediği halde. Bizim karşımızda villalar var. Belediye meclis üyeleri, eski belediye mesela 20 yıldan beri olan belediye meclis üyeleri, başkan yardımcıları, belediye başkanları, milletvekilleri villalara kondu. Aynı bizim gibi hazine yerini aldılar.
Tabularını aldılar. Onlar işgalci ve hırsız olmuyor. Beyefendi oluyor. Altında Mercedes var, BMW var. Bu vatandaş Anadolu'dan gelmiş. Çebe'de dedesi babası ölmüş. Hala çocukları Çebe'de ölüyor. Onların çocukları askere de gitmiyor. Bu vatandaşa eziyet ediyorlar. 1,5 nedir? Bizim emsalımızı en az 2 yapacak. Mahalle bazında da öyle. Velibaba'da 2 ve üzeri. Sürüntepe'de 2 ve üzeri. Efendim Çamlık'ta 2 ve üzeri, hatta 4'e kadar çıkıyor. Niye? Eski belediye başkanlarının çocukları orada inşaatlar yapıyor, daireler. Milyonlar üzerine milyonlar kazanıyor.
2 ve üzeri olsun hocam.
Biz 2'nin üzerinde emsalımızı vermeliler. Vermeseler kanunun sonuna kadar gideceğiz. Kendileri arazinin çoğuna kondu. Diyor ki biz size vereceğiz geriye. Bazısını diyor. Şimdi niye vermiyorsun? Şu anda listede inmeden de ki %20'yi size verdim. 20 lira, 25 bin lira metresinden vereceğiz diyor. 25 bin lira metresini, 100 metreyi burada kimse alamaz. Ben alamam, emekli öğretmenim. Buradaki çoğunun bu emekli yaşlılar benim kadar maaş almıyor. Şimdi 7,5 milyon maaş alacak bir emekli alacak 100 metrekareyi verecek 2 milyon. Ve buradaki adamın 2 milyonu olsun İstanbul'u terk eder.
Benim hakkımı vereceksin. Eğer ben kanunen 355 metrekare devlet bana taahhüt imzalatıp ben noterde onu yapıyorsam sonra da o kesintiyi niye yapıyorsun? Benim bir dönüm bahçeli yerim var. Bana 350 metre veriyor. Geri kalanı kime alıyor? Tamam, kendine alıyorsun. Aldığım yerin de içinden bana kesinti yapıyorsun. Neden yapıyorsun?
İlk önce size teşekkür ederim bana bu fırsatı verdiğiniz için. Burada ben de hak sahibiyim 5 parselde. Buranın ilk tapusunu alabilmek için bize dediler ki noterden taahhütname getireceksin. Parselime isabet eden ve yeşil alan ve yollara tekabül edecek olan kısmı satış bedelinden düşülme koşuluyla %20'sini ücretsiz parasının almaması şartıyla belediye mallarına hibe edeceğime dair taahhüt verdim. Daha sonrasından ihaleyle 230 metre satın alırken yine aynı şartları öne sürdüler. Yine gittik taahhüt verdik ve DOP payları ilaveten diyor. Şimdi bir bölgede devlet %45 kesinti yapıyor imar uygulaması yaptığında. Ve burada 1 milyon 200 küsur metrekare bir alandan konuşuluyor bu yerin, mahallenin. Ama DOP paylarına, konut alanlarına oldukça yüksek bir alan düşüyor. Buna rağmen bizden %53 kestiler. Bizim burada kabul etmeyeceğimiz tek şey bu. Burayı hisseli olarak verdiler. 350 metrekareden 168 metrekare yer bırakıyorlar. Biz buna itiraz ediyoruz. Mahalle olarak devam edeceğiz itiraz etmeye. Gerekli mercilere yazımızı da yazdık.
Dilekçelerimizi de verdik. 5000'lik planlarda da itiraz ettik. Bizim sesimizin duyulmasını rica ediyoruz büyüklerimizden. Bu kadar insan var burada, yaşlısı var, ölmüşü var. Benim komşum vefat etti. Adam dedi ki yıllardır biz burayı bekliyoruz ve o adam birkaç ay önce öldü. Allah rahmet eylesin. Bu adam hakkına kavuşamadan öldü ve içinde uhde kaldı. Şimdi çocukları var bunların. Bu yüzden ben şunu söylüyorum. Biz hakkımızı kimseye yedirmek istemiyoruz. Kimse bize oyun yapıp elimizden mallarımızı almasın. Bizim hakkımızı iade etsinler. Biz parasını verdiğimiz, bize sattıkları yeri bir de üzerine bir daha kesinti yapıyorlar. Madem keseceksiniz niye sattınız o zaman 350 metrekare üzerinden?